Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Al Karayı Bas Karayı diye bir oyunumuz var. Hep beraber onu oynayacağız. Şimdi benim söylediğimi arkadaşlar tek tek sırayla devam ettirecek. Önce isimlerimizi birbirimize tanıyalım. Benim ismim Hüseyin.
Benim ismim Şeref.
Hilmi.
Vahit.
Veysel, Hakkı.
Sadık. Ali.
Selamun aleyküm. Hiç karasız Şeref Ağa.
Aleykümselam hiç karasız Hüseyin Ağa.
Sana selam getirdim. Hiç karasız Ali Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Hilmi Ağa'ya.
Selamun aleyküm hiç karasız Hilmi Ağa.
Aleykümselam hiç karasız.
Senden selam getir.
Al karayı, bas karayı, biz de bulduk
Karayı, maskarayı, biz de bulduk maskarayı.
Selamun aleyküm. Pek karalı Şeref Ağa. Sana selam getirdim hiç karasız Ali Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Hilmi Ağa'ya.
Aleykümselam. Selamun aleyküm hiç karasız Hilmi Ağa.
Aleykümselam tek karalı Şeref Ağa.
Sana selam getirdim hiç karasız Hüseyin Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Mahir Ağa'ya.
Selamünaleyküm hiç karasız Mahir Ağa.
Aleykümselam hiç karasız Hilmi.
Sana selam getirdim tek karalı Şeref Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Veysel Ağa'ya.
Selamun aleyküm ve selam.
Karayı, maskarayı, biz de bulduk maskarayı. Al karayı, bas karayı, biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm tek karalı Mahir Ağa.
Aleykümselam hiç karasız Hilmi.
Sana selam getirdim tek karalı Şeref Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Veysel Ağa'ya.
Aleykümselam. Selamun aleyküm ve selam. Biz de bulduk
Maskarayı.
Selamünaleyküm iki karalı Mahir Ağa.
Aleykümselam hiç karasız Hilmi.
Sana selam getirdim tek karalı Şeref Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Veysel Ağa'ya.
Aleykümselam. Selamun aleyküm Hilmi.
Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm üç karalı Mahir Ağa.
Aleyküm selam, hiç karasız Hilmi.
Sana selam getirdim tek karalı Şeref Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Veysel Ağa'ya.
Aleyküm selam. Selamünaleyküm Veysel Ağa.
Allah Allah. Etme ya, etme ya. Maskarayı.
Selamünaleyküm dört karalı Mahir Ağa.
Aleyküm selam Hilmi.
Maskarayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm beş karalı Mahir Ağa. Sana selam getirdim tek karalı Şeref Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Veysel Ağa'ya.
Aleyküm selam. Selamünaleyküm hiç karasız Veysel Ağa.
Aleykümselam Mahir Ağa. Maskarayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm pek karalı Veysel Ağa.
Aleykümselam beş karalı Mahir Ağa.
Sana selam getirdim hiç karasız Hilmi Ağa'dan, benden selam söyle hiç karasız Hakkı'ya.
Aleykümselam. Selamünaleyküm hiç karasız Hilmi Ağa. Hakka. Maskarayı. Biz de bulduk maskarayı. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm iki karalı Veysel Ağa.
Selam.
Sana selam getir.
Maskarayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm üç karalı Veysel Ağa.
Aleykümselam beş karalı Mahir Ağa.
Sana selam getirdim hiç karasız Hilmi Ağa'dan, benden selam söyle hiç karasız Hakkı'ya.
Aleykümselam. Selamünaleyküm hiç karasız Hakk'a.
Aleykümselam üç karalı Veysel Ağa.
Sana selam getirdim. Sana selam getirdim. Beş karalı Mahir Ağa'dan benden selam söyle hiç karasız Sadık Ağa'ya. Aleykümselam.
Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm Hakk'a.
Maskarayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm tek karalı Hakk'a. Sana selam getirdim. Beş karalı Hilmi Ağa'dan. Benden
Maskarayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm tek karalı Hakk'a.
Selam dört, beş karalı Veysel.
Sana selam getirdim beş karalı Mahir Ağa'dan, benden selam söyle hiç karasız Sadık Ağa'ya.
Sağ olasın beş karalı Veysel Ağa. Eee bas karayı, biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm iki karalı Hakk'a. Sana selam getirdim beş karalı Mahir Ağa'dan, benden selam söyle hiç karasız Sadık Ağa'ya.
Aleykümselam.
Tamam ha. Aferin.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kara
Al karayı, bas karayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm üç karalı Hakk'a. Sana selam getirdim beş karalı Mahir Ağa'dan, benden selam söyle hiç karasız Sadık Ağa'ya.
Aleykümselam. Selamünaleyküm. Hiç, hiç karasız Sadık Ağa.
Aleykümselam üç karalı Hakk'a.
Beş karalı Sadık
Al karayı, bas karayı. Biz de bulduk maskarayı.
Selamünaleyküm dört karalı Hakk'a. Sana selam getirdim beş karalı Mahir Ağa'dan, benden selam söyle hiç karasız Sadık Ağa'ya.
Selamünaleyküm. Hiç karasız Sadık Ağa.
Aleykümselam dört karalı Hakk'a.
Sana selam getirdim. Beş karalı Veysel Ağa'dan. Benden selam söyle. Hiç, hiç karasız Ala'ya.
Aleykümselam. Selamünaleyküm dört karalı. Selamünaleyküm hiç karasız Ali Ağa.
Selam Sadık abi.
Al karayı, bas karayı. Biz de bulduk maskarayı. Selamünaleyküm tek karalı Ali Ağa.
Aleyküm selam hiç kara, çek bir karalı Sadık Ağa.
Ye bas karayı. Biz de bulduk maskarayı. Selamünaleyküm iki karalı Ali Ağa.
Aleyküm selam tek karalı Sadık Ağa.
Sana selam getirdim dört karalı Hakkı Ağa'dan. Benden selam söyle hiç karasız Hüseyin Ağa'ya.
Aleyküm selam.